Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizler de eğer elimde gördüğünüz skinlere en ucuz ve en güvenilir bir şekilde sahip olmak istiyorsanız açıklama kısmına bakabilirsiniz. İyi seyirler.
At oğlum ona da.
Bir düşman kaldı.
Al oğlum eli bir de.
Bilekten geliyorum long'ta.
Son 30 saniye. Spike bende.
Ay!
Saldıranlar kazandı.
İşte bu be.
Helal olsun lan
Nice nice nice.
Sen büyüyünce var ya.
Beklerdim.
Olursun.
Sova. Sova
Spike bize.
Tam diğeri B 22 vurdum.
Kardeşim az vursaymışsın ya keşke.
Dur bir dakika klip alacak zaten.
O kadar O kadar vurma.
30 seconds left.
City'den gelirse meyve tabağını çıkardım sallıyorum bak.
Kırmış trap bu arada B'deki.
Asla gelmiyor değil mi böyle ace vermiyor.
Tamam.
Heaven.
Çalayım mı? Amına.
Oy ya.
Oo.
Gözlerini kapatalım.
Öldüm.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya Kıvanç abim geldi ya. Bir ace yakışır ya. Bu Kıvanç abime gelsin. Hepiniz gelin. <laughs> Ben
Bir tane daha var. İki mid, mid. Bir can.
Phantom ya. Window'daydı.
Dedim Window'daydı.
Double door.
AP cross koyacak.
I see someone.
Bekle.
You will not kill my player standing.
Come on, let's go.
One enemy remaining.
Evet sen de kanka, eline sağlık.
Helal be. Oğlum son anda işaretledim.
Şu an.
Ve bombasını atıyor.
Yalnız çok güzel oldu burada Berat'la Reyna.
Benim kopya iptal.
Yalnız ne yapıyorsun OPC? Artvin ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Cyprex orada
Artvin Ace mi alacak?
Birebirlik pozisyon ve canı çok az Lorenzi'nin. Düştüğünü duydu. Çok kötü
Helal lan buradan. Artvin burada çok güzel ace atıyor ve bombayla çözüyor.
Abi ne oluyor, herkes ışınlandı B'ye. B ışın dolu ha. Oy.
Spike'ımız düştü. Spike bende. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi 3 A var.
Spike yerinde.
3 kişi A. Ya bu şarkıyı sevmiyorum. Ben Fero'yu pek sevmiyorum. Ama biraz da Elanur
Böcek. Üç can.
Arkanda lan.
Bir düşman kaldı. Dört ölü.
Bella.
Teşekkür ederim. Açlıktan ölüyordum.
Gelmiş arkadan. Ha yalan. Helal. Çok iyisin kanka.
Short aldım ben.
120 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Hadi.
Lasta AP'ydi. AP miydi?
Helal.
Helal oğlum.
1, 2, 3.
Bir düşman kaldı.
Aldık. Yes, let's go.
Dash attı, dash attı, dikkatli ol, dash attı Jet.
Mid boş.
Trollüyor, trollüyor, tamam trollüyor adam. Flashlayacağım ben, flashlayacağım, çıkacağım buradan.
One enemy remaining.
Çok iyi, let's go. Ya durma.
Aman koyayım.
Çok iyi flash. Let's go.
Yetmedi ya, boyum yetmedi, boyum yetmedi.
Double door oynuyor.
Giriyor. B giriyor.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal be sana. Bu abi ya.
Sağda. Burada. Helal sana be bro.
Double door var. Double. Nice.
İkisi de C tarafı, ikisi de C tarafı.
A clear.
Aa, boş.
Spike alayım.
İkisi de C tarafı. A clear. A clear. Double door açılır, dikkat et kadar ben. Nice, nice. Çok iyi.
City'den dönmezler ya.
Geliyor biri. Gördü beni.
Bir düşman kaldı.
Nice abi be.
Bir tık geri oyna bence, onun 150 canı vardı. O geçsin. Sadece sana
Helal sana ya.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Mid boş gibi.
İkisi midde, biri long, C long'da.
Mid boş, mid boş. Hepsi side, hepsi side tarafı galiba.
Bir düşman kaldı.
Dur lan 4 oldu. Biz de bir bela atalım be. Bela atalım.
Uy. O ne öyle?
Bal nasıl akar?
Tamam tamam, koş koş. Abi Spike size. Ay. Bakalım.
Ay.